Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün sizinle güzel video ile karşınızdayım gençler. Bugün sizinle birlikte Critical Ops'a rank atıyoruz ve yanımda Discord'dan izleyiciler var arkadaşlar. Arkadaşlar fark ettiyseniz üstümü değiştirmedim çünkü aynı videonun devamı olacak. Aynı izleyicilerle oynayacağım. Biliyorsunuz o video çok kısa sürdü. Dedim bir el daha çekelim, gayet eğlenceli de olmuştu o video. Hani belki bir tane daha güzel eğlenceli video olur dedim. O yüzden kıyafetlerine falan aynı, hemen arkasından çekiliyor bu video. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Video izleyenlerin çoğu abone değil kanala. Şu an oranı görüyorsunuz zaten. Lütfen videoları izleyenler eğer beğeniyorsanız like atıp kanala da abone olursunuz. Çanı da açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Lafı çok uzatmak istemiyorum, o zaman hadi videoya geçelim. Ya abi bu adam elmas beni şimdi plat atacak bu rankın sonunda ya. Hak mı bu şimdi? Hak mı arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar 9. şeyimizi oynadık. Bugün oynayacağımız maç 10. maçımız olacak. Kazansak da kaybetsek de maçın sonunda rütbem belli olacak. Artık ne rütbesi olduğunu göreceğiz artık. 2 tane sezon geçti. Geçen sezon tam 9. maçında sezon yenilenmişti. Bu maçta yenilenmeyecek artık, yani yeni başladığı sezon. Lafı çok uzatmak istemiyorum. O zaman hadi hemen kabul edip açalım videoyu. Plaza. Arkadaşlar ezan sesi için kusura bakmayın. Hani video zamanına denk geldi. Oğlum ezandan telif yemeyiz değil mi lan? Hii. Ananı satayım, zırh çekti. Yiyen var o yüzden dedim. İnşallah telif yemem ezandan arkadaşlar. Evet yedi YouTube'da. Oğlum ben dümdüz koşuyorum. Bir tane A var. Öyle sensitive A east side var. 5 can kaldım. Adama bir tane mermi anca vurdum ben. City var. Lanet gelsin bir daha. Gene yanlışlıkla P250 çektim ya. Oy, Alara şov yaptı galiba. Alara o nasıl Deagle? Adam Deagle'la sprey attı. Bana bir Deagle'ını atsana be Alara. Sen silah çek, bana Deagle at. Ne muhabbet dönüyor lan Allah'ın yer senin. <laughs> Ya. <laughs> Ay, muhabbete bak anasını diyeyim. Helal. Ben bakıyorum, ev gözükmüyor. B-Long da gözükmüyor. Gel. Oo, adamlar eli aldı. <laughs> Oğlum ölmeden kill alıyoruz lan. Oğlum ben de daha ilk kill'imi aldım. Dur şey yapma. Hem de Krev biliyorsun. Bu arada Krev'in geçen videoda arkadaşlar sadece bir kill'i varmış. Onu söylemek istiyorum. 1'e 7 gitmiş geçen maçta. <laughs> Kill alamamış. Bu maçta da dur bakayım 0 kill. Bak ben Deagle'la ilk kill'imi aldım, sen hala kill alamadın ha. Bende MP9 var. Ne kadar yakına girse... Dur ben bir şey yapacağım. Aklımda bir şey var, o adam buradan gelecek bir tane. Tamam, AK'yi çaldım. Dur yavaş oynayın lan, yetişemiyorum. Arkanızı mı kollayayım önünüze mi diyeyim.
Lan! Sen o adamı vurmadın mı? İki tane mi vardı orada adam? Marsilya. İki tane mi vardı orada? Aa, ilk killini aldı. City o adam. Ya ben orada iki kişi olduğunu fark etmemiştim bu arada Marsilya, biliyor musun? O yüzden vurdun diye sağa döndüm, sola döndüm, sağdan yedim. Öyle bir şey oldu. Benim hatam bu ya orada. Ben bir adam vurdun ya dedim herhalde öldü. O adam. Ah be, ah be. İyi deneme ya. Ben çok beleş düştüm ya. Bir tane vurursam çok körüm. Oo! Bir şey söyleyeyim mi? Ya ben de tek atacaktım. 60 ihtimalim vardı biliyor musun? Emin değilim ama üstündeydi gibi geldi cross. Atla. Merdivene koydum cross. B long'a dön. Bak sen. Ama B ev gelecek o. Oğlum. O kadar da değil anasını satayım. Bana bıçak deneyecekler bu arada o adamlar. Evden gelecek. Adam şeyde. Çiçek. Bomba yedim. Arka geldi. Window geldi. Benim şeyim ya hatam. Bu el de benim hatam. Söylüyorum açık. Marsilya harbi sövme artık oğlum şu adamlara ya. <laughs> Sövme bak bir daha Marsilya adamlara. Bana sövülmesini sevmiyorsam adamlara da sövmeyeceksiniz. Tamam geçen el koyduk ya, öyle düşünün. AP dışında. Plazada rahat olun oğlum, biz T tarafıyız. Biraz el alalım şurada. City'de tokatlarız biz bunları. Hadi oğlum atla, neydim atlamadı. Pik atmasın diye taradım da yok, atmadı zaten. Canım az. Benim dokunmatik terden sapıtmaya başladı inşallah. O bir yer oynayabiliriz. Ad. <laughs> Benim hala ses verdim çünkü. <laughs> Ha, çok iyiydi ya. Dur ben bir elimi kurulayım da çok şey yapıyor dokunmatik. Sol tarafı smokelayalım. O şey merdiven tarafına. Oradan gidebiliriz. Solu ben smokelamaya çalışacağım şu an elimden gelecek. Nade'i saklıyorum. Side'a atacağım nade'i çünkü. Ben smoke'la ilerliyorum. Körüm. Çok güzel adam filan. İkinciye körüm. Yaşıyoruz ama. Nade'imi yedim. Artık çok sıkıştık ya. Şey var. Bir dakika. Smoke'un içinde mi o adam? Biz nasıl görmedik lan o adamı? Bir şey söyleyeceğim. Ben o adama HS atmış olmam lazım. Omzuna mı gitti benim vuruş? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Arkadaşlar bombanızı biraz şey yapsanıza. Flashlar gelecek. Aynı şekilde smokelayın. Arkanızı dönün, bekleyin adamların gelişini. Tamam. Kör değilim. İkinci de gelecek. Kör değilim. Bak gel benim yanıma bir Ne dedim? Tamam az canım gitti. Canım kalmadı. 44. Burada tost olduk. Beyler B'ye zorlayabiliriz aslında. Geçiyorum smoke'da. Şey var bir tane reklam panosu var A'da. City'ye 3 kişi gelin. Gel City'ye 3 kişi.
Biliyorum. Öldürmeye çalıştım da adam ölmüyor ki anasını satayım ya. Sit şey var. Tamam koşacağım da. Aa götümde inşallah yemem. İki canım ben. Ve City. Bana sıkıyor hala. Ya bak gördün mü ne yaptım? Kendimi hiç göstermedim. Mis gibi. Ölmedim de enayi gibi boşuna pikleyip. 10 numara oyun. Silah isteyen ne diyeceğim, param yokmuş. İstemeyin. <laughs> Ay istemeyin arkadaşlar. Dokunmatik sapıtmaya başladı arkadaşlar. Şey var. 26 canım var. Kaçtı geri. Beyler dönsenize be. Mid kontrolünü alalım mı gelin? Yardım aldım. Sağını smokluyorum. Bekle. Bekle acele etme. Bak şimdi bekle. O adam smokta geri, biraz geri oyun istiyorsan. Gir abi. Gösterme CT'ye bakıyorum. İki canım ben gene. Smoke var mı CT'ye? Tamam. Aldık aldık güzel. Aa Marsilya sonuncuymuş. Oğlum Krev oynuyor. Adamla dalga geçtiniz bir de bir kill aldı diye. <laughs> Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Klan, bir an önce klan alımı yapıp seslerinizin gelmeyecek şekilde ayarlamak istiyorum ya. Geleceği şekilde. Bombayı ben niye ortaya attım? Körüm. Diyelim döndüm. Bir tane daha base A side var bu arada. Neydim yok. Sol olabilir. Bana o pompa oradan nasıl tek attı? Bunu sorgulamamız lazım bizim. Bence bunu sorgulamamız lazım. Daha mantıklı ama değil mi? Bana da tek attı. Aynı yerden bana da attı. Hatta ben senin daha da kenarından gittim. Sen tam kenarda değildin bu arada. Bak benim ölüşüme bak. Görüyor musun nerede ölmüşüm? Tamam sen önde bak. Sen önde ölmüşsün. Ben daha da arkanda ölmüşüm. Bak görüyor musun? Onu demek istiyorum. Ben daha da arkandan ölmüşüm. Yani sana gene şansı var da beni nasıl öldürdü onu geç. Gösterme şey Marsilya sen de gösterme. Alara'ya basarsa yardıma gidersin. Basıyor Alara'ya. Oğlum ne yaptın lan Marsilya? Marsilya sola niye koymanı... Bak yapmanı gerektiğini söyleyeyim mi sana o pozisyonda? Sen sağa sıktın ya. Sağa sıkma. Yok tamam yapacak bir şey yok. Ama bir dahakine şöyle yap. Sağa sıktın ya. Sağa sıkmak yerine duvara yasla sağ tarafını göstermeyecek şekilde bak. Sola da cross koy. Anladın mı? Bir dahakine öyle yap. Evet. Orada şey AP kaçırdı. Ona da yapacak bir şey yok. Cehennem oldu.
Körüm. Şeyden B tarafından flash geldi bu arada. B tarafı var bir tane. Ben şuraya cross koydum. Belki merdiven piklemek isteyen olur. Gayet iyiydi bu arada. Ben onu öldüremezdim. Hasar etmezdi benim o silah. Var bir tane. A var. A canı az olabilir. A canı az. Koydum sola. Tamam. Yardımımı aldım ben de. A long tarafı. A tarafı adam. O AP alayım mı takıma? Aldım vallahi. Takım isteyen var mı AP? AP karşılığı takas edilir. Attım vallahi ortaya. Bana biriniz AUG atabilecek mi? SC atarım. Hala abla muhabbetim dönüyor ciddi. B tarafı temiz. O yüzden B long'dan gelecek o adam. Bak şimdi izle. B long açılacak. B long yakın olabilir. Yakın düştü. Arkam gelecek diye düşündüm. O yüzden flash smoke arkaya attım. Tamam, o da ev tarafı. Tamam, koydum ev tarafına cross'um ben. B long smoke'tu bu arada. Oğlum açılmayın lan. Alo. B long. Ya, ev düştü. Hadi oğlum. Şunu 7-5 bitirsek bu tarafta çok avantajlı olacağız. Elim gene çok terlemeye başladı. Bugün nedense iki videodur çok terliyor elim ya. Ben gene A tarafına bir cross koyacağım. Aynı şekilde kaçmak isteyen, gitmek isteyen varsa diye onu bekleyeceğim. Neydi, geç atacağım biraz. Şimdi atacağım. Sol yakın var. Kolsuzunu tuttu, vuramadım. Oy çok iyi. CT'nin canı çok az. Ben daha piklemiyorum. Mermim kalmadı çünkü. Yardımımı aldım. Gayet güzel bu arada. 10 numara. Ben AUG'da daha iyi oynuyorum ya. AUG tarafına geçtim ya şimdi. AUG tarafında daha çok adam alacağımı düşünüyorum. Bakayım. Oo, lan Krev bile vuruyor lan. Helal lan sana. Oha. Best Clutch 0 kill oynuyor karşıdaki. Şakasız MR almam yok mu? Var vallahi aldım. Geçen maçtan sonra MR oynayasım geldi. Var mı hala orada? Ne ekleyeceğim eğer B tarafıysa ya da mid. Bir infoyu alayım. Mid tarafı mı? Mid'e de ekledim var ya, biri çok güzel oturacak oraya. Eğer mid tarafı varsa. Giriyorlar mı? Bizde Krev niye AFK? Geldim yardıma. Ev var. Ev 7-1. Ev 7-2 büyük ihtimal. Ev bir taneydi o. Çok güzel. Ev bu arada canı az. Tek mermiye gidecek Marsilya. De bizim Krev niye düştü ya? 1 ve şey 3 1 ve 3'sün. Server mı çöktü? Marsilya düşmüş. GG ya. Çok çok temiz el verdik <laughs> adamlara. Bir şey olmaz. Bir elin günahı olmaz arkadaşlar. Krev gelirse çok iyi olacak bir an önce. Ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Net A long açıldım ben. Dümdüz A long koşarak açıldım. <laughs> 2 dakika diyorum. Abi koşuyorum ben, A long açılacağım. Çok güzelsin. Yardıma geliyorum A long'dan.
Düşürdüm. Canım az, kaçıyorum. Bu riski almam lazım diye bu inisiyatifi. Benim canım az bu arada. Çok şey yapmayın. Ben yokmuşum gibi düşün. Silah var mı lan orada fight? Var. Geldim yardıma. O yardı sağ alırım. Sağ, en azından sağ bulduk. Ben A-Long yakın gideceğim bu arada. Bu takım bu arada herkes eşit vuruyor ya, güzel. Ben bir şey söyleyeyim mi? Açılma be Marsilya. Bak şu an Marsilya düşerse çok zorlayacak bize. Ama çok da açılası geliyor adam. Benim de açılasım var da elimdeki silah malum. Marsilya açıl lan açıl. Vallahi ben... Sarı araba varmış Marsilya. Sarı araba, sarı araba. Arka. Belong var, Belong var. Bir tane de sarı araba. Ben de bir şey olmaz. Ben de açılasım geldi ya. Vallahi içimde kaldı açılmasam. Ama o kadar temiz açıldı ki bizim takım. Dedim ben de açılayım bari. Bir el daha açılarak oynayalım mı? Canım çekti. Bak geçen round düştüm elimdeki sağ yüzünden adamı da vuramadım. Benim kendi avgum var zaten. Ben hemen gidiyorum abi A-Long. Açılıyorum. Ben de açılıyorum. Bu eli satarsak satalım ya. Olur olur gene de neyse açılalım satalım. E ama ben de A-Long'u dolanacak adam kalmadı. Diğeri araba, sarı arabanın arkası. Bir tur daha açılalım. Ben anlamadım bundan bir bok. <laughs> Ya oğlum ben kill... Lan sonuncu olacağım lan az daha zorlarsanız. Abi ben de kill almak istiyorum. Abi bir şey söyleyeyim mi? İçinden biz şuraya çok pis ne diyeceğiz ve ben de buradan geldim o cenabetli konuşturacağız insanlardan biri olduğunu düşünüyorum. Dokunmatik gitti. Ya oğlum. Bak buradan çarptır bu sarı arabaya vurmam yok mu? Yokmuş o kadar da. Kobe Bryant mısın ama şu an bana. Oğlum adamın base'ine bağlı girmeyelim lan. <laughs> Bir daha bir daha. Oğlum bu ne lan? Base'ine bağlı girmeyelim adamları. Ben sonuncu olacağım oğlum. Kreve almasın kill. Tamam. Kreve almadıkça problem yok. Kreve kill almayın, ben her şeyi okeyim. Tamam. Yeter yeter. Şşş. Lan ben taradım sen çalma diyorsun. Ya sniper'ı da tokatların. Tamam güzel. Güzel güzel. Krevi kazanamaz. Alamaz daha. 5 kill alması lazım beni. 5 kill alınca gene geçemiyor ki oğlum. 3 asistim var benim. Artık kaybettin. Geçmiş olsun. Tamam sonuncu değilim. <laughs> Krevi de bu maç sonuncu yaptık ya, bana yeterli. <laughs> Oğlum Rush'ta el vermedik lan saçma bir şekilde. Ya Alara yazmayın şöyle işte oğlum. Adamlar iyi oynar gününde olmaz. Ben de var. Aa bak sattık işte. <laughs> Benim kolsuzum ya, ben çeviremedim. Net vurabileceğim pozisyonda adam öldüremedim. Sağdan pikliyor bu arada. Kayra sen öldün bu el. Tek yedin. Bir kill olsun. Marsilya seni izliyoruz. Atamazsan bana 5 TL donate. <laughs> Kendi cebime gene kazandırırım.
Arkan geldi. Zınk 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 zınk. Diğerini gördün site'de. Çok iyi oynuyorsun. Devam bebeğim hadi. Onu da aldın. Tak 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 tak. Azıcık sola tara. Sol tarafında o da. Sağına gelecek. Sağa gelecek. Yakın geldi. Üzerine koşacak o. Çok güzel. Diğer adam base'miş. Çöz abi. Adam attı. İyi bana 5 attı değil mi? Atarsa 5 TL donate arkadaşlar. İyi 5 TL donate. <laughs> Bu maçı nasıl aldı? Oğlum çok saçma lan. Harbi çok saçma oynuyoruz. Enti. Güzel oyundu abi. Teşekkür ederim geldiğiniz için. <laughs> Abi iki maçta çok eğlendim. Gerçekten bu iki maçta aşırı eğlendim şu oyunda. <laughs> Şuna bak. Kayra geri sonuncu. <laughs> Aa, ben bayağı fark açılmış ya. Benim o iki tane üç tane rush'ta A-Long'dan açıldım ya. Orada zaman çok kaybettim. Bakayım. Oo! Şey, şu an aklıma şey geldi. Buraya şey koyacağım. Recep Tayyip Erdoğan'ın var ya. Oğlum Elmas 4 ne alaka lan? Evet beyler, Elmas 4 olduk. Umarım Master'a çıkacağız tekrardan. Ufaktan iyi oynamaya başladığımı düşünüyorum zaten. Biraz takımın iyi olması gerekiyor arkadaşlar. Takım oyunu olmadıkça bu maç bir hiç. Aim'iniz ne kadar da iyi olsa bir alırsınız, iki alırsınız. Hani aim'iniz çok iyidir, bir el alırsınız, iki el alırsınız, üçüncü eli verirsiniz. Elinizden gelen olmaz. Elmas 4 oldum. İnşallah Master Spec ufaktan gelişeceğiz. Daha eski tabletteyiz. Yeni tablete geçince Elite Ops'a zorlamayı düşünüyorum. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.